Adana Çiftçiler Birliği 2025 yılına ilişkin buğday maliyet hesabını ve prim dahil beklenen buğday fiyatını açıkladı. Bloomberg'den aktarılan bilgiye göre 2025 buğday maliyetini açıkladılar. Tohumda 25 kilogram 21 liradan 525, taban gübreden 20-20 gübre 30 kilogramdan 16 TL'den 480 lira, üst gübre üre 40 kilogramdan 19,50 liraya 780 lira, ot ilacı, zirai ilaç ve yaprak gübresi, işçilik, mazot, mazotun litresi 46 lira, 7 litre mazot fiyatı belirliyorlar. Tarla kirası, hasat, nakliye de dahil edilince 4459 bin liraya geliyor. Genel gider ve amortisman finansman gideri 1 dekar buğdayın brüt maliyeti %35, çiftçi karı prim dahil beklenen buğday fiyatı 16 lira olarak aktarılmış Adana Çiftçiler Birliği tarafından. Dileriz ülkede adalet bekleyen pek çok konuyla birlikte ekonomide de bir adalet ve aslında istihdam yerini bulur ve hem üreticinin hem tüketicinin mağdur olmadığı ve sürdürülebilir bir sisteme geçilebilir.